Abla kolay gelsin.
Sağ olun.
Misafirimiz Adıyaman'dan geldi. Evet. Burada e, yufka ekmek mi pişiriyorsunuz?
Evet.
Elinize emeğinize sağlık.
Teşekkürler.
Zeynep Hanım, sen böyle hep gelen misafirler çalıştırır mısın?
Evet, çalıştırıyorum.
Çalışmayan ekmek yok de.
Zeynep Hanım da evet katmeri bitirmiş. Yufka yapıyor. Ekmek de maşallah nar gibi pişiyor. Bu un niye burada duruyor Zeynep Hanım?
Un olmayınca yufka açılmaz.
Pişirmez mi?
Tabii.
Şey ne yapıyorsunuz? Araya mı yapıyorsunuz?
Tabii tabii. Un olmadan yufka açılır mı? Açılmaz.
Öyle durumlarda hani seyir halindeki araçlarda falan kimseye soramıyorsun ya.
Oo. Nar gibi kızarmış ekmeğimiz. Elinize sağlık abla. Daha önce pişirdiniz mi böyle?
Efendim?
Daha önce pişir, ekmek pişirdiniz mi böyle?
Evet.
Ha, o zaman ustasınız siz. Baksana şu şeye. Sen yiyesi geliyor. Evet. Biri pişince hemen Zeynep Hanım ikinci şey yapıyor. Oldu. Elinize emeğinize sağlık. Kolay gelsin.